İyi günler değerli insanlar. Tarihimiz iki Haziran iki bin yirmi üç Cuma, şu an saatlerimiz on altı. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak yirmi beş virgül sıfır dört, Şanlıurfa yirmi yedi virgül doksan üç, İzmir yirmi virgül yetmiş üç, İstanbul yirmi altı virgül elli dokuz, Çorum yirmi virgül sıfır altı, Çankırı on dokuz virgül yirmi sekiz, Çanakkale yirmi bir virgül doksan beş, Zonguldak yirmi virgül kırk yedi, Yozgat yirmi bir virgül elli üç, Yalova yirmi altı virgül elli iki, Van on sekiz virgül altmış dört, Uşak on sekiz virgül doksan dokuz, Tunceli yirmi üç virgül altmış dokuz, Trabzon on sekiz virgül sıfır beş, Tokat yirmi bir virgül sıfır dokuz, Tekirdağ yirmi beş virgül altmış dört, Sivas yirmi virgül otuz beş, Sinop yirmi virgül kırk iki, Siirt yirmi yedi virgül sıfır sekiz, Samsun yirmi üç virgül kırk iki, Sakarya yirmi altı virgül yirmi üç, Rize on dört virgül sıfır üç, Osmaniye otuz virgül otuz yedi, Ordu on dört virgül yirmi sekiz, Niğde on altı virgül otuz beş, Nevşehir yirmi bir virgül elli altı, Muş on dokuz virgül kırk iki, Muğla on sekiz virgül otuz iki, Mersin yirmi sekiz virgül yirmi beş, Mardin yirmi altı virgül doksan dört, Manisa on sekiz virgül elli sekiz, Malatya yirmi üç virgül sıfır üç, Kırşehir yirmi iki virgül doksan altı, Kırıkkale yirmi virgül seksen bir, Kırklareli yirmi dört virgül otuz beş, Kütahya yirmi iki virgül doksan üç, Konya yirmi virgül doksan altı, Kocaeli yirmi beş virgül sıfır dört, Kilis yirmi dokuz virgül on üç, Kayseri yirmi dört virgül sıfır bir, Kastamonu yirmi bir virgül elli üç, Kars on dokuz virgül yirmi beş, Karaman yirmi virgül doksan yedi, Karabük yirmi altı virgül doksan üç, Kahramanmaraş yirmi iki virgül sıfır beş, İ yumuşak G D I R yirmi sekiz virgül elli beş, Isparta on sekiz virgül beş, Hatay yirmi üç virgül doksan beş, Hakkari on dokuz virgül on dokuz, Gümüşhane on altı virgül elli üç, Giresun on iki virgül sıfır üç, Gaziantep yirmi yedi virgül doksan altı, Eskişehir yirmi üç virgül seksen dört, Erzurum on beş virgül seksen iki, Erzincan yirmi iki virgül otuz yedi, Elazığ yirmi dört virgül elli iki, Edirne yirmi sekiz virgül yirmi iki, Düzce yirmi dört virgül otuz üç, Diyarbakır yirmi sekiz virgül doksan dokuz, Denizli on dokuz virgül sıfır, Bursa yirmi beş virgül sıfır iki, Burdur on dokuz virgül otuz dokuz, Bolu yirmi iki virgül yetmiş beş, Bitlis on yedi virgül yetmiş üç, Bingöl yirmi iki virgül yetmiş iki, Bilecik yirmi iki virgül elli sekiz, Bayburt on dokuz virgül yirmi dört, Batman yirmi dokuz virgül seksen dokuz, Bartın yirmi virgül sıfır bir, Balıkesir yirmi dört virgül kırk beş, Ağrı on sekiz virgül yirmi iki, Aydın on sekiz virgül sıfır sekiz, Artvin on sekiz virgül altmış yedi, Ardahan on altı virgül yirmi altı, Antalya yirmi beş virgül sıfır beş, Ankara yirmi dört virgül sıfır, Amasya yirmi altı virgül seksen iki, Aksaray yirmi üç virgül elli bir, Afyonkarahisar yirmi virgül altmış altı, Adıyaman yirmi sekiz virgül seksen iki, Adana otuz virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Cumartesi hafif yağmur yirmi virgül altmış bir. Pazar hafif yağmur on sekiz virgül seksen yedi. Pazartesi hafif yağmur yirmi virgül otuz beş. Osmaniye Cumartesi parçalı bulutlu yirmi yedi virgül yirmi dört. Pazar hafif yağmur yirmi dört virgül doksan sekiz. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi beş virgül dokuz. Kilis Cumartesi parçalı bulutlu yirmi dokuz virgül elli yedi. Pazar açık yirmi altı virgül seksen yedi. Pazartesi açık yirmi yedi virgül altmış üç. Karabük Cumartesi hafif yağmur yirmi üç virgül sıfır iki. Pazar hafif yağmur on sekiz virgül dokuz. Pazartesi hafif yağmur yirmi virgül iki. Yalova Cumartesi hafif yağmur yirmi virgül doksan dört. Pazar hafif yağmur yirmi virgül seksen dört. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi iki virgül seksen üç. İ yumuşak G D I R Cumartesi parçalı az bulutlu otuz virgül dokuz.
Pazar parçalı az bulutlu yirmi dokuz virgül yetmiş üç. Pazartesi açık otuz virgül sıfır altı. Ardahan Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi bir virgül on altı. Pazar hafif yağmur on beş virgül seksen dokuz. Pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül altı. Bartın Cumartesi hafif yağmur on beş virgül altmış bir. Pazar hafif yağmur on yedi virgül yirmi dokuz. Pazartesi hafif yağmur on sekiz virgül altmış dokuz. Şırnak Cumartesi parçalı bulutlu yirmi yedi virgül yirmi altı. Pazar açık yirmi altı virgül seksen bir. Pazartesi açık yirmi beş virgül yirmi yedi. Batman Cumartesi kapalı otuz üç virgül on dokuz. Pazar az bulutlu otuz iki virgül otuz iki. Pazartesi açık otuz virgül doksan sekiz. Kırıkkale Cumartesi hafif yağmur yirmi iki virgül seksen üç. Pazar hafif yağmur on beş virgül üç. Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül on dört. Karaman Cumartesi açık yirmi bir virgül doksan altı. Pazar parçalı bulutlu yirmi bir virgül üç. Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül doksan üç. Bayburt Cumartesi kapalı yirmi iki virgül seksen dört. Pazar açık yirmi üç virgül otuz altı. Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi bir virgül yetmiş dokuz. Aksaray Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi yedi virgül otuz yedi. Pazar hafif yağmur yirmi iki virgül otuz yedi. Pazartesi hafif yağmur yirmi bir virgül otuz sekiz. Zonguldak Cumartesi hafif yağmur on sekiz virgül dört. Pazar hafif yağmur on dokuz virgül otuz sekiz. Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül seksen bir. Yozgat Cumartesi parçalı bulutlu yirmi beş virgül altmış altı. Pazar hafif yağmur yirmi virgül sıfır beş. Pazartesi kapalı on sekiz virgül kırk beş. Van Cumartesi parçalı bulutlu on dokuz virgül kırk beş. Pazar parçalı bulutlu yirmi üç virgül elli iki. Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi bir virgül yirmi altı. Uşak Cumartesi hafif yağmur yirmi virgül beş. Pazar hafif yağmur yirmi virgül yetmiş bir. Pazartesi az bulutlu yirmi üç virgül otuz bir. Şanlıurfa Cumartesi parçalı bulutlu otuz iki virgül yetmiş sekiz. Pazar açık yirmi dokuz virgül dört.
Pazartesi açık yirmi dokuz virgül üç. Tunceli Cumartesi hafif yağmur yirmi beş virgül elli iki. Pazar açık yirmi beş virgül doksan altı. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi beş virgül otuz bir. Trabzon Cumartesi kapalı yirmi iki virgül kırk iki. Pazar hafif yağmur on yedi virgül otuz iki. Pazartesi hafif yağmur on sekiz virgül sıfır beş. Tokat Cumartesi kapalı yirmi iki virgül doksan beş. Pazar hafif yağmur on dört virgül doksan beş. Pazartesi orta şiddetli yağmur on bir virgül yirmi iki. Tekirdağ Cumartesi kapalı yirmi bir virgül yetmiş dört. Pazar kapalı yirmi iki virgül kırk beş. Pazartesi az bulutlu yirmi iki virgül yetmiş dokuz. Sivas Cumartesi kapalı yirmi üç virgül seksen yedi. Pazar hafif yağmur yirmi bir virgül sıfır beş. Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül doksan bir. Sinop Cumartesi hafif yağmur on dokuz virgül doksan beş. Pazar orta şiddetli yağmur on dört virgül otuz iki. Pazartesi orta şiddetli yağmur on dört virgül elli dokuz. Siirt Cumartesi kapalı yirmi dokuz virgül yetmiş üç. Pazar açık otuz virgül bir. Pazartesi açık yirmi sekiz virgül elli altı. Samsun Cumartesi hafif yağmur yirmi virgül doksan bir. Pazar hafif yağmur yirmi virgül kırk dokuz. Pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül yetmiş dokuz. Sakarya Cumartesi hafif yağmur yirmi bir virgül sıfır sekiz. Pazar hafif yağmur on dokuz virgül yetmiş altı. Pazartesi hafif yağmur yirmi iki virgül on üç. Rize Cumartesi hafif yağmur yirmi virgül dört. Pazar hafif yağmur on üç virgül doksan iki. Pazartesi hafif yağmur on bir virgül doksan dört. Ordu Cumartesi hafif yağmur yirmi bir virgül sıfır üç. Pazar hafif yağmur on beş virgül sıfır yedi. Pazartesi hafif yağmur on iki virgül elli iki. Niğde Cumartesi az bulutlu yirmi virgül sıfır üç. Pazar hafif yağmur on sekiz virgül doksan dört. Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül otuz yedi. Nevşehir Cumartesi parçalı bulutlu yirmi beş virgül altmış dört. Pazar hafif yağmur yirmi virgül seksen beş. Pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül yirmi iki. Muş Cumartesi parçalı bulutlu yirmi üç virgül otuz dört. Pazar açık yirmi üç virgül yirmi sekiz. Pazartesi açık yirmi iki virgül sıfır bir. Muğla Cumartesi orta şiddetli yağmur on sekiz virgül doksan altı. Pazar hafif yağmur yirmi virgül yirmi dokuz.
Pazartesi az bulutlu yirmi dört virgül sıfır iki. Mardin Cumartesi kapalı otuz virgül yetmiş üç. Pazar açık yirmi sekiz virgül on iki. Pazartesi açık yirmi yedi virgül on beş. Kahramanmaraş Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi üç virgül yirmi yedi. Pazar az bulutlu yirmi iki virgül sıfır bir. Pazartesi hafif yağmur on sekiz virgül altmış beş. Manisa Cumartesi hafif yağmur yirmi iki virgül kırk dört. Pazar hafif yağmur yirmi bir virgül seksen beş. Pazartesi açık yirmi beş virgül on iki. Malatya Cumartesi kapalı yirmi altı virgül altmış üç. Pazar açık yirmi beş virgül yirmi yedi. Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi dört virgül seksen bir. Kütahya Cumartesi hafif yağmur on yedi virgül otuz üç. Pazar hafif yağmur on yedi virgül yetmiş bir. Pazartesi parçalı bulutlu on dokuz virgül on beş. Konya Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi üç virgül yirmi beş. Pazar hafif yağmur on dokuz virgül yirmi dokuz. Pazartesi hafif yağmur on sekiz virgül elli dokuz. Kocaeli Cumartesi hafif yağmur on yedi virgül kırk yedi. Pazar hafif yağmur on sekiz virgül yetmiş dokuz. Pazartesi kapalı yirmi virgül üç. Kırşehir Cumartesi parçalı bulutlu yirmi beş virgül sıfır iki. Pazar hafif yağmur on dokuz virgül iki. Pazartesi hafif yağmur on sekiz virgül yirmi beş. Kırklareli Cumartesi kapalı yirmi üç virgül sıfır dört. Pazar kapalı yirmi bir virgül doksan yedi. Pazartesi açık yirmi üç virgül seksen dokuz. Kayseri Cumartesi parçalı bulutlu yirmi beş virgül altmış iki. Pazar hafif yağmur yirmi iki virgül altmış üç. Pazartesi orta şiddetli yağmur yirmi bir virgül on dokuz. Kastamonu Cumartesi orta şiddetli yağmur on dört virgül elli beş. Pazar hafif yağmur on iki virgül sıfır üç. Pazartesi hafif yağmur on üç virgül beş. Kars Cumartesi parçalı bulutlu yirmi iki virgül elli sekiz. Pazar hafif yağmur on yedi virgül seksen sekiz. Pazartesi açık yirmi bir virgül seksen bir. İzmir Cumartesi hafif yağmur yirmi beş virgül yetmiş sekiz. Pazar hafif yağmur yirmi altı virgül altmış sekiz. Pazartesi açık yirmi sekiz virgül altmış altı. İstanbul Cumartesi kapalı yirmi bir virgül yetmiş altı. Pazar kapalı yirmi virgül on dokuz. Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi iki virgül altmış dokuz. Mersin Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi altı virgül sıfır üç.
Pazar hafif yağmur yirmi üç virgül elli iki. Pazartesi hafif yağmur yirmi dört virgül yetmiş iki. Isparta Cumartesi hafif yağmur on dokuz virgül on iki. Pazar hafif yağmur on altı virgül seksen altı. Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül yetmiş dokuz. Hatay Cumartesi parçalı bulutlu yirmi iki virgül yirmi yedi. Pazar parçalı az bulutlu on yedi virgül yirmi bir. Pazartesi az bulutlu on yedi virgül altmış dört. Hakkari Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi iki virgül altmış bir. Pazar az bulutlu yirmi iki virgül seksen iki. Pazartesi kapalı yirmi bir virgül üç. Gümüşhane Cumartesi kapalı yirmi bir virgül on iki. Pazar açık yirmi bir virgül yirmi altı. Pazartesi hafif yağmur on altı virgül otuz altı. Giresun Cumartesi kapalı on altı virgül sıfır beş. Pazar hafif yağmur on iki virgül yetmiş dokuz. Pazartesi hafif yağmur yedi virgül altmış iki. Gaziantep Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi sekiz virgül seksen beş. Pazar açık yirmi altı virgül on iki. Pazartesi açık yirmi yedi virgül on sekiz. Eskişehir Cumartesi hafif yağmur yirmi virgül yetmiş üç. Pazar hafif yağmur on sekiz virgül doksan yedi. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi virgül sıfır iki. Erzurum Cumartesi hafif yağmur yirmi iki virgül on beş. Pazar kapalı yirmi iki virgül kırk dokuz. Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi iki virgül otuz üç. Erzincan Cumartesi parçalı bulutlu yirmi dört virgül seksen dokuz. Pazar açık yirmi beş virgül altmış üç. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi dört virgül altmış yedi. Elazığ Cumartesi kapalı yirmi yedi virgül otuz altı. Pazar açık yirmi altı virgül kırk dört. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi altı virgül sıfır. Edirne Cumartesi kapalı yirmi beş virgül sıfır dokuz. Pazar kapalı yirmi üç virgül kırk altı. Pazartesi az bulutlu yirmi beş virgül doksan yedi. Diyarbakır Cumartesi kapalı otuz üç virgül sıfır üç. Pazar az bulutlu otuz virgül doksan iki. Pazartesi açık otuz virgül sıfır beş. Denizli Cumartesi hafif yağmur yirmi dört virgül yetmiş dört. Pazar orta şiddetli yağmur yirmi üç virgül yetmiş dokuz. Pazartesi az bulutlu yirmi beş virgül seksen altı. Çorum Cumartesi hafif yağmur yirmi üç virgül otuz sekiz. Pazar orta şiddetli yağmur on sekiz virgül yetmiş iki. Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül kırk altı. Çankırı Cumartesi hafif yağmur yirmi virgül altmış sekiz. Pazar kapalı on beş virgül on dokuz.
Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül otuz altı. Çanakkale Cumartesi hafif yağmur on sekiz virgül yirmi bir. Pazar kapalı yirmi virgül sıfır dokuz. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi virgül seksen yedi. Bursa Cumartesi hafif yağmur on yedi virgül doksan dokuz. Pazar hafif yağmur on dokuz virgül on altı. Pazartesi açık yirmi iki virgül otuz beş. Burdur Cumartesi hafif yağmur yirmi bir virgül yirmi dokuz. Pazar orta şiddetli yağmur yirmi virgül elli iki. Pazartesi hafif yağmur yirmi bir virgül yirmi iki. Bolu Cumartesi hafif yağmur on dokuz virgül doksan yedi. Pazar hafif yağmur on beş virgül otuz altı. Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül doksan altı. Bitlis Cumartesi parçalı bulutlu yirmi bir virgül kırk beş. Pazar az bulutlu yirmi bir virgül on dokuz. Pazartesi açık on dokuz virgül elli iki. Bingöl Cumartesi parçalı bulutlu yirmi beş virgül sıfır sekiz. Pazar açık yirmi dört virgül kırk sekiz. Pazartesi açık yirmi dört virgül iki. Bilecik Cumartesi hafif yağmur on sekiz virgül on üç. Pazar hafif yağmur on altı virgül doksan bir. Pazartesi parçalı bulutlu on sekiz virgül altmış dört. Balıkesir Cumartesi hafif yağmur on dokuz virgül doksan altı. Pazar hafif yağmur yirmi virgül yetmiş bir. Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi iki virgül doksan dört. Aydın Cumartesi hafif yağmur yirmi iki virgül doksan dokuz. Pazar hafif yağmur yirmi dört virgül on dört. Pazartesi açık yirmi yedi virgül otuz yedi. Artvin Cumartesi hafif yağmur yirmi sekiz virgül kırk sekiz. Pazar hafif yağmur yirmi iki virgül otuz sekiz. Pazartesi hafif yağmur yirmi iki virgül altmış bir. Antalya Cumartesi hafif yağmur yirmi iki virgül doksan üç. Pazar hafif yağmur yirmi iki virgül kırk dört. Pazartesi hafif yağmur yirmi üç virgül üç. Ankara Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi iki virgül altmış dokuz. Pazar hafif yağmur yirmi virgül on iki. Pazartesi hafif yağmur yirmi bir virgül sıfır sekiz. Amasya Cumartesi kapalı otuz virgül elli dört. Pazar hafif yağmur yirmi iki virgül on dört. Pazartesi hafif yağmur on sekiz virgül üç. Ağrı Cumartesi hafif yağmur yirmi iki virgül üç. Pazar parçalı az bulutlu yirmi üç virgül seksen bir. Pazartesi açık yirmi iki virgül kırk bir. Afyonkarahisar Cumartesi hafif yağmur yirmi bir virgül otuz dört.
Pazar hafif yağmur on sekiz virgül doksan beş. Pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül elli iki. Adıyaman Cumartesi parçalı bulutlu otuz iki virgül sıfır üç. Pazar açık yirmi sekiz virgül seksen yedi. Pazartesi az bulutlu yirmi yedi virgül doksan bir. Adana Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi yedi virgül yetmiş dört. Pazar parçalı bulutlu yirmi altı virgül dört. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi yedi virgül otuz beş. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, üç. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, iki. Kilis, Hava Kalite İndeksi, iki. Karabük, Hava Kalite İndeksi, iki. Yalova, Hava Kalite İndeksi, üç. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, üç. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki. Bartın, Hava Kalite İndeksi, üç. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, üç. Batman, Hava Kalite İndeksi, üç. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Karaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, üç. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, üç. Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, üç. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki. Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, üç. Sivas, Hava Kalite İndeksi, iki. Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, üç. Rize, Hava Kalite İndeksi, iki. Ordu, Hava Kalite İndeksi, iki. Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, iki. Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki. Mardin, Hava Kalite İndeksi, iki. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, iki. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, üç.
Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, iki. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, üç. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, üç. Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, üç. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, iki. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, üç. Edirne, Hava Kalite İndeksi, üç. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, iki. Denizli, Hava Kalite İndeksi, iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi, iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, dört. Bursa, Hava Kalite İndeksi, üç. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, üç. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, üç. Aydın, Hava Kalite İndeksi, üç. Artvin, Hava Kalite İndeksi, iki. Antalya, Hava Kalite İndeksi, üç. Ankara, Hava Kalite İndeksi, iki. Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Adana, Hava Kalite İndeksi, üç. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.